Tüh be.
Film bu Mehmet abi, film. Milleti ağlatmak için yalandan yapıyorlar.
Yalan malan böyle de olmaz ki kardeşim.
Swear to me. Swear to me that everything that you've said about the Fireflies is true.
Yemin eden gay olsun. <laughs> Merhaba değerli izleyicim. Bugün seninle beraber The Last of Us Part iki Remastered adlı oyunu beraber inceleyeceğiz. Sizce bu oyun yılın oyunu ödülünü almayı hak etti mi? Güzel bir oyun mu? Ve sizce oynanmaya değer mi? Bu sorduğum soruları yorumlarda cevaplarsanız çok sevinirim. Çünkü bir yandan izleyicilerimin yorumlarını da merak ediyorum. Ha, bu arada yorumlar demişken kanalıma abone olup videoma like atarsanız çok sevinirim. Çünkü bu ekranınızdaki şahsiyeti çok mutlu etmiş olursunuz ve daha da fazla video yapma motive kaynağı oluyor bana. Aynen. Şimdi hiç vakit kaybetmeden oyunumuzu incelemekle hikayeden başlayalım. Şimdi bu oyun normalden biraz daha farklı bir yapım olduğu için hikayeyle anlatacağım neredeyse her şey oyunu oynamayan herkese spoiler olacak. O yüzden ben daha oyunu oynamadım diyorsanız bence ekrandaki şu dakika ve saniyeye gidersen senin için daha iyi bir deneyim olacağını düşünüyorum. Hadi bekliyorum. Evet, kaldık mı baş başa hikayeyi bilenlerle? Oo, süper. Hadi başlayalım o zaman. Hikayemiz Joel ve Ellie'nin Jackson's'a geldikten sonra daha az aksiyonlu bir yaşama başlamaları ile başlar. Hep beraber görürüz ki Ellie'yi kaçırıp Jackson's'a geldiğimizde ikilimizin artık ilk oyundan farklı eğlenceli bir hayatı yaşadıklarını görürüz. Bundan böyle belli devriyeler dışında fazla aksiyonlu şeyler olmaz ikilimizin hayatında. Ardından beş yıl bir zaman atlaması yaşarız. Görürüz ki Joel ve Tommy normal bir devriye sırasında Abby adlı kaslı, hatta oldukça kaslı bir kadını enfekteli zombilerden kurtarır. Abby kurtarıldıktan sonra Joel ve Tommy'yi yolları uzun diye arkadaşlarıyla beraber oturduğu bir dağ evine çağırır. Üçlümüz bu dağ evine gider ve şöyle bir olay olur.
What are y'all doing out this way?
I'm just passing through. You two live nearby?
We do. A few hours down the hill. Y'all should come back with us, restock before you head out.
Appreciate it. I'm Mel, by the way.
Tommy, this is my brother.
Joel. Y'all act like you heard of us or something.
Because they have.
No!
Bu sahneden sonra Ellie ve yeni Hindistanlı arkadaşı Dina
Wait, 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 wait.
fark ederler ki Joel ve Tommy devriyesini bitirip gelmemiştir. Daha anca yeni fark eden Ellie, Joel ve Tommy'yi aramaya çıkar ve en sonunda dağ evinde bulur. Dağ evine varınca Joel çok hasar almış bir şekilde gören Ellie'nin kendisi de engellenir. Ardından Abby, Joel'a ilk önce çok fazla farklı yöntemle acı çektirir ve en sonunda da golf çubuğuyla beraber öldürür. Kurt ekibimiz Ellie'yi de bayıltıp dağ evinden kaçarlar. Evet, tam şu an çok sinirli bir halde ekrana baktığını biliyorum izleyicim. Ama senden sakin kalmanı istiyorum şimdilik. Bizim kız çok sinirlenir ve intikam almak için hemen yola çıkar. Seattle'da üç gün boyunca Joel'u öldüren tayfayı bulup öldürmeye çalışırız. Ve üçüncü günün sonunda da neredeyse tüm kurt ekibini bulup öldürmeyi başarırız. Üçüncü günün sonunda bir anda sahne durur ve karakter kontrolü birden Abby'ye geçer. Biraz oyun oynamaya devam ettikten sonra Abby'nin neden Joel'dan bu kadar fazla intikam almak istediğini öğreniriz. Abby'nin babası Joel'un hastanede öldürdüğü ve bu enfektelerle dolu dünyayı geri eski haline döndürebilecek tek doktordur. Biricik babası tam dünyayı kurtaracakken caninin teki gelip kendi isteği için Abby'nin babasını öldürür. Ardından Ellie Seattle'da üç gün geçirirken aynı anda Abby de Seattle'da üç gün geçirir. İlk gün Abby kendi eski erkek arkadaşı olan Owen'ın neden bir devriye sırasında kendi tarafından bir asker öldürüp karşı düşmanlardan bir serafi koruduğunun cevabını öğrenmek için uzun bir gün geçirir. İkinci günde ilk günden tanıdığımız Serafi kardeşleri korumakla geçer. Ve son günde Serafi kardeşlerden birisi olan Lev'i kurtarmakla geçer. Abby'nin de üçüncü günü bitince elinde sonunda kontrol ettiğimiz iki karakter tek bir yerde büyük ve vahşi bir dövüş gerçekleştirir. Bu vahşi dövüşün sonunda Abby kazanır ve bir daha Ellie'nin karşısına çıkmamasını söyler. Aradan belli bir zaman geçer ve görürüz ki Ellie Dina ile beraber Jackson'sa geri dönmüş ve huzurlu bir yaşam yaşama amaçlarındadırlar. İkilimiz her ne kadar huzurlu bir yaşam yaşasalar da Ellie, Tommy'nin baskıları ve gördüğü kabuslardan dolayı yine intikam almak için Abby'nin peşine düşer. O an perspektif Abby'ye geçer ve görürüz ki karakterimiz ateş böceklerine geri katılmak için bir telsizden iletişime geçer. Tam ateş böceklerinin olduğu yere doğru giderken bilinmeyen bir köle tacir grubu tarafından ikilimiz yakalanır ve çok kötü işkenceler yapılır. Hemen ardından kontrol Ellie'ye geçer ve karakterimiz bir sahilde Abby ve Lev'i bulur. O sahilde son kez yorgun ve hayattan bıkmış iki kadın karakterimiz büyük bir dövüş gerçekleştirirler. Tam Ellie bu savaştan galip gelecekken birden Abby'nin boğazını bırakır ve gitmesine izin verir. Oyunun son sahnesinde ise Ellie ve Joel'un son konuşmasını görürüz ve The Last of Us Part ikinin hikayesi böylece sona erir.
Biliyorum aramızda illaki bu hikayeyi sevmeyen, sunumu sevmeyen ve karakterleri sevmeyen vardır. Ama ben burada kendi fikirlerimi söyleyeceğim. Öncelikle hiç beklediğim bir devam oyunu senaryosu değildi ama yine de hikayeyi çok beğendim. Her şeyin yavaş yavaş güzel bir şekilde işlenmesi olsun, karakterler ve aralarındaki bağlar olsun, sıradan bir intikam hikayesini böyle güzel bir sunumla anlatması falan olsun, çok güzel bir yapım çıkmış ortaya. Ama tabii ki de benim de sevmediğim kısımlar oldu oyunda. İlk olarak hikaye çok odaksız ve karmaşık şekilde ilerliyor. Bence bunu daha iyi yapabilirlerdi. İkinci olarak L G B T'nin aşırı fazla kullanıp gözümüze gözümüze sokulması. Bak Neil abi. İlk oyunda fazla bulmaca vardı, oradan laf yedin. Ama hadi ikinci oyunda bunun sayısını azalttın, eyvallah. Abi ikinci oyunda niye gözümüze soka soka illa bunları yapıyorsun? Abicim bak, politikanı yapacaksan yap, sıkıntı yok zaten. Ama bu kadar da fazla be abi. Hani o kadar çok konulmuş ki L G B T unsuru artık oyunun sonuna doğru illallah geliyor. Ve son sevmediğim şey de oyundaki aksiyon sahnelerinin yarısından fazlasını Abby karakteri ile beraber yaşamamız. Yani Ellie'ye ayrımcılık mı yapıyorsun Druckmann Reis? Bunun oranını o kadar iyi dengeleyip sunabilirdiniz ki resmen elinizden bir şans kaçmış gibi. Toparlamak gerekirse ben hiç böyle bir hikaye beklemiyordum ama yine de kusurlarıyla beraber güzel bir yapım çıkmış ortaya. İlk oyuna nazaran ikinci oyunun oynanışı o kadar iyi olmuş ki bazen sıkılıp oyunu geri indirip oynadığım zamanlar oldu. Bana göre oynanıştaki en büyük yenilikler tamamen yere yatmak, kaçınma yapabilmek ve havadan aşağıya doğru zıplayıp atak yapmak. Bu üç yeni atak stili oyunu daha da agresif bir şekilde oynayabilmemizi sağlıyor. Yeni hareketler dışında yeni silahlara bakacak olursak yeni bir yayımız var, susturuculu taramalı tüfeğimiz var ve yeni iki tane bombamız var. Oynanış o kadar gerçekçi ve iyi olmuş ki gerçekten kendinizi o atmosferin içinde buluyormuş gibi hissediyorsunuz. Yine ilk oyunda olduğu gibi haplar ve cıvatalarla beraber hem karakterimizi geliştirebiliyor hem de silahlarımızı geliştirebiliyoruz. Ben özellikle haplarla alabileceğimiz yeni yetenekleri çok beğendim. Ama yine de ilk oyunda olduğu gibi yaptıkları sevmediğim şeyler de var. Sırf kaynağı iyi kullanmayı göstermek için orada gördüğünüz geliştirmelerin bazılarını oyunun sonuna kadar aşamıyorsunuz. O yüzden aldığınız kaynaklarınızı işinize yarayacağını düşündüğünüz geliştirmeleri basın ki sonra pişmanlık duymayın. Onun dışında bölüm tasarımlarına bakarsak ben hem çevre tasarımını hem de düşmanlarla savaştığımız kısımdaki haritaları çok beğendim. Hepsi özenip teker teker yapılmış inci gibi haritalar vallahi. Ve haritaların neredeyse hepsi büyük olduğu için etrafta bulup o mekanda eskiden kimler varmış ve bu eskiden olan insanlar neler yaşamış merak ediyorsanız kesinlikle bulduğunuz her notu okuyun. Okuduğunuz her not oyunun haritasını daha da iyi tanımlıyor ve sizi daha da çok o dünyanın içine sokuyor. Şunu da hemen araya sıkıştırayım. Ellie'nin günlük notlarını okursanız karakterlerin nasıl hissedip yaşadığını daha da iyi bir şekilde anlayabilirsiniz. Son olarak bir şey deyip oyunun müziklerine geçeceğim. Bana göre ikinci oyundaki DualSense tepkimelerinin sayısı ve derecesi azaltılmış. Neden böyle bir tercihe kaymışlar bilmiyorum ama Part birde tepkimeler bana göre hem daha gerçekçi hem de daha iyiydi. Neyse, hadi oyunun müziklerine geçelim.
Arkadaşlar bu oyunun müziklerini yapımcılar o kadar iyi yapmış ki atmosferi de o anlık duyguları da müziklerle beraber bayağı iyi yansıtmışlar. Peki ben niye bu kadar çok sevdim müzikleri? Depresif takılan bir asosyal miyim yoksa? Tabii ki değilim ama her bir şarkının yaşandığı anı hatırlıyorum bu şarkıları dinlerken. O yüzden bu oyunun şarkılarını çok seviyorum ve Gustavo Santaolalla abiye de buradan bol bol selamlar yolluyorum. Ayrıyeten oyunun remastered özelliklerine bakarsak, çok iyi olmayan DualSense geri bildirimleri, oyundan çıkarılmış birkaç tane abidik gubidik sahne ve aslında oynaması aşırı keyifli bir roguelite modu içeriyor. Genel olarak bu oyunu değerlendirdiğimizde bana göre ortalama üstü bir hikaye, aşırı gerçekçi ve oynaması bayağı keyifli bir oynanış ve son olarak da dinlemesi çok keyifli şarkılara sahip bir oyun The Last of Us Part iki. Son olarak her şeyi düşündüğümüzde bu oyunu kendi tier listemde ikinci katmana koymayı uygun görüyorum. Evet değerli izleyicim, bugünlük benden bu kadardı. Ben bu oyun hakkında böyle düşünüyorum. Peki ya sen? Fikirlerini ve yorumlarını aşağı yazmayı unutma. Merakla okuyacağım. Söz. <laughs> Ve ayrıyetten kanalıma abone olup videoma like atarsan çok sevinirim. Dediğim gibi bu bana çok güzel bir motive kaynağı oluyor. Yani yeni videolar adına. Kendine iyi bak. İyi günler dilerim izleyicim. Bay bay.